Sakatlar Derneği Elazığ Şube Başkanı, e, Türkiye Bedensel Engelliler Halter'de Türkiye üçüncüsüyüm. Bugün burada Mustafa kardeşimin evini ziyarete geldik. Kendisiyle telefonla görüşüyorduk. Beni davet etti. E, şu an evine geldik. Evinde spor aletlerini gördük, çalışmalarını gördük. Çok, gerçekten çok gurur duydum. Hele böyle, böyle bir engelli kardeşimizin azmiyle bu e, spor aletleriyle kendini hem fizik olarak görüyor hem de Türkiye şampiyonluğuna hazırlanıyor. Gerçekten bu gurur duyucu bir şey. Tüm engelli kardeşlerim inşallah bu da bir sevk olur. Kendileri de bunları yapmış olurlar evlerinde. Ee, Mustafa kardeşimizin annesi gerçekten hem destek hem yoldaşı. Kendisi iki kişi kalıyor bu evde. Ee, sohbet ettik. Güzel sohbetlerini annemizin dinledik. Allah uzun ömürler versin. Allah cennetiyle müjdelesin inşallah e, annemizin. E, tüm engelli kardeşlerimize buradan tüm spora davet ediyorum. Asla asla evlerinde kendilerini yalnız hissetmesinler. Boş oturmasınlar. Saygılarımı sunuyorum.
Başkanım bir de.